Efendimiz zamanında Uhud'da düşmanla çarpışmakta olan yiğitlerin müşriklerle savaşını seyrediyor Peygamber Aleyhisselam. Bir grup sahabeyle birlikte. O esnada sahabelerden biri diyor ki, şu adamı görüyor musunuz ya Resulallah? Nasıl yiğitçe savaşıyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimdir o diyor. Senin halanın oğlu Abdullah'tır ya Resulallah. Abdullah bin Cahş nasıl can vermişti? Hatırlayalım. Sa'd bin Ebi Vakkas Resulullah'ın dayısının oğlu. Peygamber Aleyhisselam ona bir müjde vermişti. Ey Sa'd, sen duası kabul olunanlardansın. Ama yiyeceğini içeceğini helalinden tut ki sen öylesin demişti. Sa'd bin Ebi Vakkas da böyle bir müjdenin sevinciyle çıkınca Resulullah'ın huzurundan sahabe bunu duydu. Uhud savaşı başlamadan önce herkes Sa'd'ı arıyor. Ey Sa'd, bize dua et. Savaş başlayacak. Abdullah bin Cahş, Peygamber Aleyhisselam'ın halasının oğlu, Hazreti Safiye'nin oğlu. O da buluyor Sa'd'ı, akrabadır aynı zamanda. Bir kayalığın üzerine oturuyorlar. Ey Sa'd diyor, dua edelim. Sen benim duama amin de ben de senin duana amin diyeyim. Olur mu? Olur diyor. Önce sen dua et. Senin yaşın büyük. Edeben saygı gösteriyor. Ellerini açıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas çok iyi bir ok atıcısı. Peygamber Aleyhisselam'ı sıkıştırdıkları zaman Uhud'da Resulullah Aleyhisselam onun arkasına geçiyor. Sa'd yirmi kişilik bir gruba karşı savaşıyor. Peygamber Aleyhisselam tam arkasında. Efendimiz de karşıdan gelen okları topluyor, veriyor. Sa'da bir ara Peygamber Aleyhisselam okları uzatırken normalde herkes bunu Peygamber Aleyhisselam'a söyler. Ama Peygamber Aleyhisselam oku uzatırken ne dedi? İrmi ya Sa'd fedâke ebi ve ummi. Al ve bu okları at ey Sa'd, anam babam sana feda olsun dedi Peygamber Aleyhisselam. Abdullah bin Cahş ellerini açıyor. Sa'd bin Ebi Vakkas başlıyor duaya. Ya Rabbi diyor, birazdan Uhud savaşı başlayacak. Senden isteğim odur ki karşıma Mekke müşriklerinin Resulullah'ı öldürmek için gelenlerin en güçlülerinden birisini çıkar. Onunla vuruşalım, sonra onunla çarpışalım. Sonra karşı karşıya geldiğimizde ben onu öldüreyim. Sonra onun üzerindeki eşyaları alıp bir şahit olarak Resulullah'a götüreyim ve diyeyim ki ya Resulallah, Mekke müşriklerinin en güçlerinden birini öldürdüm diyeyim ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sevindireyim. Abdullah bin Cahş amin diyor. Sıra Abdullah'tadır. Ya Rabbi diyor, birazdan Uhud savaşı başlayacak. Ben de senden Sa'd'ın istediği gibi istiyorum. Ama bir farkla. Karşıma Mekke müşriklerinin en güçlülerinden birini çıkar. Sonra onunla vuruşalım. Sonra onunla çarpışalım. Sonra Ben onu değil, o beni öldürsün. Sonra benim gözlerimi oysun. Sonra benim dudaklarımı kessin. Sonra benim uzuvlarımı birer birer parçalasın. Sonra ben şehit olmuş şekilde sana geleyim. Sen bana de ki Abdullah ne yaptın o organları? Ben diyeyim ki ya Rabbi ben o organları dünyadayken günahlarla kirletmiştim. Günahlarla kirlettiğim organlarla sana gelmekten haya ettim. Utandım, onları Uhud'un meydanında bıraktım diyeyim. Sa'd bin Ebi Vakkas amin diyemiyor. Amin diyemiyor. Abdullah bin Cahş sarsıyor. Hadi Sa'd, nasıl söz verdin? Sözünü tut. Amin de. Amin diyor. Ve sonrasını bize Sa'd bin Ebi Vakkas anlatıyor. Diyor ki İbni Kamiye adında bir müşrik tıpkı Abdullah'ın dua ettiği gibi bir mızrağı saplıyor ona. Sonra uzuvlarını birer birer kesiyor. Duası kabul oluyor. Peygamber Aleyhisselam'a diyorlar ki ya Resulallah kimi kiminle gömelim? Efendimiz diyor ki sevenleri sevdiklerinden ayırmayın. Abdullah'ı dayısı Hazreti Hamza ile gömün. Hazreti Hamza'nın vücudu yetmiş parçaya bölünmüş. Onu alta koyuyorlar. Abdullah bin Cahş'ın vücudu parça parça, onu da üste koyuyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İnşallah o, yani Abdullah cennetliktir. Sonra Efendimiz ve sahabe başka bir tarafa bakıyorlar. Bu sefer diyorlar ki ya Resulallah görüyor musun? Nasıl da savaşmış, dokuz kafiri yere sermiş, yaralı bir halde çarpışıyor. Kimdir o diyor Peygamber Aleyhisselam? O da Haris'in oğlu Kuzman'dır diyor. Kuzman. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Kuzman ismini duyar duymaz birden rengi değişiyor Peygamber Aleyhisselam'ın, vaziyeti değişiyor ve diyor ki o cehennemliktir. Hiçbir anlam veremiyorlar. Bunu duyan sahabelerden biri hemen bu sözün peşine düşüyor. Kuzman'ı takip etmeye başlıyor. Acaba Resulullah Aleyhisselam niye böyle söyledi? Ve bakıyor ki Kuzman yerde yaralı yatıyor. Diyor ki ey Kuzman, müjdeler olsun sana. Cihat meydanında yaralı düşmüşsün. Belki de birazdan şehit olmuş olarak Allah'a gideceksin. Kuzman diyor ki ben şehit olmak için savaşmıyorum ki. İnsan savaş meydanında can verir de şehit olamaz. Niyeti nedir? Hangi gaye için savaşıyor? Önemli olan o. Ben şehit olmak için savaşmıyorum ki. Ben Medine'nin girişinde hurma bahçeleri olan bir insanım. Yarın şayet Medine'ye saldırırlarsa benim hurma bahçelerime zarar verirler. Evet, ben şu anda savaş meydanındayım, savaşıyorum ama benim gayem, benim amacım bahçemi korumak, başka bir şey yok.
Ben bunun için savaşıyorum. Bunu duyunca o İbni Katade diyor ki yazıklar olsun sana. Şu savaş meydanında yaralı oldun da bütün gayen, bütün amacın bu muydu? Bunun için mi savaştın? Biraz sonra Kuzman kolundan aldığı yaranın acısına dayanamaz, kılıcını karnına doğru bastırır ve intihar eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haberi alınca der ki kuzman cehennemliktir. Allah muhafaza eylesin.